Hayır. Hayır, o Aryan Khanna olamaz. Bu Aryan denen kişiye internetten bakayım. Eğer onun hakkında hiçbir şey bulamazsam o zaman Aryan değil benim Bihan'ımdır. O gerçekten Aryan Khanna'ymış. Kısa süre önce Kanada'dan gelmiş ve önemli bir iş adamıymış. Buraya da işlerini geliştirmek için gelmiş. Ama bu nasıl olabilir ki?
Ben Aryan Khanna'yım. Bir de gelmiş bana Bihaan Pandey'sin diyorsun. Bu gerçekten harika.
Ne oldu Thapki? Neden aceleyle buraya geldin? Sen iyi misin kızım? Hey! Ne oldu sana?
Anne, her şey düzelmiş gibi geldi ama anne, bu sefer hislerimde ben gerçekten çok yanılmışım.
Ama ne? Ne oldu böyle sana? Niye bilmece gibi konuşuyorsun? Bana ne olduğunu söylesene kızım. Bak sana bir şey soruyorum değil mi?
Bihan niye dönmedi anne?
Çünkü Thapki, Bihan'ımız gidenlerin bir daha geri dönmediği bir yere gittiği için dönemiyor kızım. Bunu anla artık ve boş umutlarından vazgeç. Yeter artık. Etrafındakilere, hayata odaklan lütfen. Söylediklerimi anlıyor musun? Bak, Tanrı her şeyi görüyor. O sana yardım eder. Hem iki kızın da aynı anda evleniyor. İşte senin mutlu olman lazım ama sen hala geçmişe üzülüyorsun. Yeter artık Thapki. Bu kadar yeter. Biliyor musun? Samar bugün Dolly ile birlikte gelecek. Tina ile birlikte tören yapacaklar. Hadi ama hazırlan sen de. Hadi.
Belki de sen haklısındır anne. Bihaan gittiği yerden bir daha asla dönmeyecek.